Hakemlere güvenmek zorunda mıyız yoksa hakemler kendilerine güven kazandırmak zorunda mı sizce?
İsterim ki kamuoyunda seyirciler, halk, sokakta dolaşan herkes hakemlere güven duysun. Ama böyle mi? Böyle değil. Çünkü en azından ben kendi mahallemden, sokağımdan ya da iş yerinden veya arkadaşlarımdan örnek vermem gerekirse çok fazla şikayet var. Ya bize güvenin demekle bu iş çözülmez Emre. Güveni kazanmak için önce onu hak etmemiz lazım. Bunu hak etmesi için hakemlerin bunu tek başına başarma şansı yok. MHK'lerin bunu tek başına başarma şansı yok. Federasyon burada teraziyi ortadan tutan kurum. Futbolun patronu. Yani bu açıdan bu güvenin tekrar sağlanması için ortak anlamda bir mutabakat mı yaparsın? Organizasyonlar mı yaparsın? Buna ön ayak olacak, bunu sağlayacak başrol oyuncusu federasyondur. Sonra da kulüplerdir. Ha, maçta yönetimler anlamında söylüyorsan biraz önce söylediğimiz şeyler. O özgüveni kendinde görecek hakem. Kaygısı olmayacak Emre. Hani dedik ya, ya ben bu takımın maçını yönetiyorum. Bir şey yaparsam, bir yanlış yaparsam hakemliğim biter mi? Benim kariyerim sonlanır mı? Ya da ben bu kadar ay ceza alır mıyım? Anadolu takımlarına o hataları yaptığınızda biraz daha tolere edilme şansı olabiliyor ama dört büyüklerde hakemlerin bu jenerasyonda bu kaygıyı, bu stresi daha fazla yaşıyorlar Emre.